Değerli arkadaşlar, Tevrat'ın Mesajı programına devam ediyoruz. Yusuf'un hayatı gerçekten çok ilginç. Peri masalı gibi ilerliyor dedik. Gerçekten inanılmaz güzel böyle gelişmeleri gördük geçen bölümde. Şimdi devamını getireceğiz. Bu da Yaratılış 44. bölüm. Şimdiye kadar tabii ki daha önce köle olarak Mısır'da satılan Yusuf'un böyle ansızın yükseldiğini gördük. Firavun'un yanında artık ülkenin yöneticisi olarak atandı. Onu o duruma işte sokan, onu köle olarak satan abileri ama günü geldiğinde yanına geldiler, uğradılar. Çünkü büyük bir kıtlık, bir kuraklık vardı. Kenan ülkesinde de bu baş gösterdi büyük bir şiddetle. İlk geldikleri zaman Yusuf'un yanına, Yusuf biraz da onları denemek için sert konuştu onlara. Dedi ki arkadaşlar siz casussunuz. Bu ülkeyi işte araştırmak için geldiniz. Ve tabii ki onlar aynı zamanda küçük kardeşlerinden söz ettiler, Benyamin'den. Dolayısıyla Yusuf dedi ki bak ben bu Benyamin'i, bu küçük kardeşinizi görmedikçe size inanmayacağım. Bu şekilde bir tanesini, Şimon'u hapise aldı. Diğerlerini saldı, gittiler. Yıllar sonra artık ya da aylar sonra zor bela babalarını ikna ederek Benyamin'i geri getirmeyi başardılar. Ve şimdi Yusuf'un huzuruna geldiler, çıktılar ve Yusuf hoşnut kaldı onlardan. Benyamin'i görünce duygulandı ayrıca. Ve hep birlikte bir ziyafete oturdular. İşte 43. bölümün sonunda onu gördük. Yusuf ile kardeşleri, abileri ve işte küçük kardeşi olan Benyamin hep birlikte sofraya oturmuş. Büyük bir şölen gerçekleşiyor. Herkes mutlu, her şey yolunda gibi. Ama onlar henüz Yusuf'un kim olduğunu bilmiyorlar. Çünkü bugüne kadar hep çevirmenle onlarla konuşmuştur. Ve Yusuf bir yandan onlara sınıyor. Acaba gerçekten yüreklerinde bir değişiklik oldu mu olmadı mı? Yoksa hemen gösterebilir de kendisini ama gerçekten onlarda bir tövbe ruhu var mı yok mu diye bakmak istiyor. Şöyle işte Yaratılış 44. bölümden devam ediyoruz. Yusuf kahyasına bu adamların torbalarına taşıyabilecekleri kadar yiyecek doldur diye buyurdu. Her birinin parasını torbasının ağzına koy. En küçüğünün torbasına benim gümüş kasemi ve buğdayının parasını koy.
Kahya Yusuf'un dediğini yaptı. İşte bu şekilde sabah erkenden abileri işte eşekleriyle beraber, almış oldukları buğdayla beraber büyük bir sevinçle ayrılıyorlar Mısır'dan. Kenan topraklarına yol alıyorlar. Onları yolcu ettikten sonra Yusuf arkalarından kahyasını gönderiyor. Diyor ki hemen o adamların peşine düş dedi. Onlara yetişince niçin iyiliğe karşı kötülük yaptınız de. Efendimin şarap içmek, fala bakmak için kullandığı kase değil mi bu? Bunu yapmakla kötülük yaptınız. Kahya onlara yetişip bu sözleri yeniledi. Gidiyor onları yakalıyor ve diyor ki bakın siz efendime kötülük yaptınız. Bakın ne güzel sizi yedirdi, içirdi, evinde ağırladı ama siz bir şeyler çaldınız. Onun gümüş kasesi yok ortada. Siz çalmışsınız kesin. Tabii ki onların karşısına çıkınca onlar hayır öyle bir şey yok, kim çalmış olabilir? Hatta ve hatta orada Yahuda özellikle diyor ki kesinlikle böyle bir şey yoktur yani. Her kim bulunuyorsa hani onun cezasını biz çekeriz yani. Tabii ki Kahya diyor ki tamam bakın ben tek tek arayacağım. Bütün her biriniz torbasını açacağım. Kimde bulunuyorsa o kişiyi ben hapise atacağım. Kahya işte büyükten küçüğe doğru hepsinin torbasını aradı. Kase tabii ki Benyamin'in torbasından çıktı. Yani zaten Kahya'nın kendisi oraya koydu. Biliyor bunu. Kardeşleri üzüntüden giysilerini yırttılar. Neden? Çünkü Yakup, babaları Yakup özellikle Bünyamin'i göndermek istemedi. Dedi ki kesinlikle yani onu da yitirmek istemiyor. Yusuf kayboldu. Bir de Benyamin kaldı. Ne olur onu götürmeyin diye yalvardı ama tabii mecbur kaldılar. Yusuf başka türlü onları kabul etmeyecekti. Dolayısıyla şimdi Benyamin'in de torbasından böyle bir gümüş kase çıkınca aman ne olacağız diye böyle üzüntüden gerçekten yırtınıyorlar. Şimdi diyor ki torbalarını eşeklerine yükleyip kente geri döndüler. Yani müthiş bir korku, bir stres altında geri dönüyorlar. Yahuda'yla kardeşleri Yusuf'un evine geldiğinde Yusuf daha evdeydi diyor. Onun önünde yere kapandılar. Yusuf nedir bu yaptınız diye sesleniyor. Benim gibi birinin fala bakabileceği aklınıza gelmedi mi? Tabii ki fala bakmak o dönemde hani Yusuf gibi üst yöneticilere has bir durumdu. Yani tabii Yusuf'un fala baktığını düşünmüyorum. Bunu tabii ki orada rol oynuyor ve ne demek istiyor? Yani benim gibi önemli bir insanın gerçekten kandırabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Tabii ki fala bakmak gibi bir şey söz konusu değildir burada. Tabii ki burada Yahuda özellikle yine öne atılıyor. Diyor ki ne diyelim efendim diyor.
Kendimizi nasıl temize çıkarabiliriz? Tanrı suçumuzu ortaya çıkardı. Hepimiz köleniz artık efendim. Hem biz hem de kendisinde kase bulunan kardeşimiz. Yusuf, hayır olmaz, benden uzak olsun, öyle bir adaletsizlik yapmam ben. Şu küçük kardeşiniz suçluysa ben onu tutacağım. Diğer hepiniz gidebilirsiniz. Tabii ki bu bir deneme. Bu bir sınav. Yani burada Yusuf aslında özellikle onu köleliğe satan Yahuda abisini denemek istiyor. Yüreğinde gerçekten bir tövbe var mı yok mu? Şimdi işte 18. ayet şöyle devam ediyor. Yahuda yaklaşıp efendim lütfen izin ver konuşayım diyor. Kuluna öfkelenme, sen Firavun'la aynı yetkiye sahipsin. Efendim biz kullarına sormuştun. Babanız ya da başka kardeşiniz var mı? Biz de yaşlı bir babamız ve onun yaşlılığında doğan küçük bir kardeşimiz var demiştik. O çocuğun kardeşi öldü. Kendisi annesinin tek oğlu. Babamız onu çok sever diye söyledik size. Sen de biz kullarına o çocuğu bana getirin, gözümle göreyim demiştiniz. Biz de çocuk babasından ayrılamaz, ayrılırsa babası ölür diye karşılık vermiştik. Sen de biz kullarına eğer küçük kardeşinizi görmezsem ben size artık yardımcı olmayacağım demiştiniz. Kulun babanızın yanına döndüğümüzde söylediklerini ona anlattık. Babamız yine gidin bize biraz yiyecek alın dediğinde biz dedik işte gidemeyiz. Hani küçük kardeşini yanımıza vermezsen, götürmezsen biz onun yüzünü göremeyeceğiz. Babam o zaman biz kullarına şöyle demiştir. Biliyorsunuz karım bana iki erkek çocuk doğurdu. Yani biri yanımdan ayrıldı, Yusuf. Besbelli bir hayvan parçaladı. Bir daha göremedim onu. Bunu da götürürseniz ve ona bir zarar gelirse bu acıyla ak saçlı başımı ölüler diyarına götürürsünüz. Yani burada Yusuf ilk defa kendisiyle ilgili hikayenin devamını dinliyordur. Yani o köle olarak satıldı. Gittikten sonra abileri onun için babalarına ne demişler? Şimdi yeni yeni öğreniyor. İşte hayvan parçalanmış, işte öldü diye biliniyor. İşte Yusuf bunu ilk defa duyuyor. 30. ayet diyor ki efendim şimdi babam kulunun yanına döndüğümde çocuk yanımıza olmazsa babam onu görmeyince ölür. Çünkü onu yaşama bağlayan bu çocuktur. Biz kulların da acı içinde babamızın ak saçlı başını ölüler diyarına indirmiş oluruz. Ben kulun bu çocuğa kefil oldum. Babama ona sana geri getirmezsem ömrümce kendimi sana karşı suçlu sayarım demiştim.
Lütfen diyor, şimdi çocuğun yerine beni kölen olarak kabul et diyor. Çocuk kardeşleriyle birlikte geri dönsün. O yanımda olmadan babamın yanına nasıl dönerim? Babamın başına gelecek kötülüğe dayanamam. Hani baştan beri Yusuf aslında kardeşlerini sınamak istedi. Özellikle Yahuda'nın yüreği değişti mi değişmedi diye merak etti. İşte şimdi gördü. Evet, Yahuda çok değişti. Onu gerçekten köleliğe satan şu Yahuda bambaşka bir insan oldu. Artık kardeşini satan değil, kardeşlerine sahip çıkan, kardeşleri uğruna kendini vermeye hazır olan, kendini resmen orada fidye olarak sunan bir abisi var. Yahuda gerçekten değişti. Diyor ki yani Benyamin için, Benyamin yerine ben kalırım burada. Ben ölürüm, ben kölen olurum. Ama ne olur, ne olur onu bırak gitsin. Tabii ki Yusuf bu konuşmalarından çok etkileniyor. Artık sorusuna cevabını almıştır. Yusuf diyor ki adamlarının önünde kendini tutamayıp herkesi çıkarın buradan diye bağırdı. Bütün kölelerini, bütün işte hizmetkarlarını oradan çıkartıyor ve orada kardeşleriyle baş başa kalıyor. Ve ne yapıyor? Diyor ki bir anda ağlamaya başlıyor. Diyor ki o kadar yüksek sesle ağladı ki Yusuf, Mısırlılar ağlayışını işitti. Her yerden insanlar duyuyor. Bir adam orada bağırıyor, çığlık atıyor. Üzüntüden mi, sevinçten mi belli değil. Hatta Firavun'un kulağına kadar gidiyor bu olay. İşte o anda Yusuf kardeşlerine, onlar şaşkınlıkla olayı izliyor. Bu adam yönetici. Ağlıyor, yırtınıyor karşımızda. Ne olduk? Hata mı ettik? Yusuf onlara dönüp diyor ki ben Yusuf'um. Ben Yusuf'um. Ben orada yüzlerini görmek isterdim. İnanılmaz bir şey. Ben Yusuf'um. Babam yaşıyor mu? Yani tek kaygısı babası. Kardeşleri donup kaldı. Yanıt veremediler. Yani şaşkınlıkla olayı izliyorlar. Yani Yusuf mu? Bu olabilir mi? Bizim köleliğe sattığımız Yusuf burada ne arıyor? Nasıl yönetici olmuştu? Bir ton böyle soru işareti arkalarından geçiyor. Hani herkes şaşkınlıkla olaya bakıyor. Yusuf diyor ki lütfen bana yaklaşın. Onlara yaklaşınca Yusuf şöyle devam etti. Mısır'a sattığınız kardeşiniz Yusuf benim. Beni buraya sattığınız için üzülmeyin. Yani yüreklerine müthiş bir korku böyle tütmeye başladı. Yani inanılmaz bir şey. Yani eğer köleliğe sattığımız Yusuf buysa yani ayva yedik. Adam bizi yani hapise atmaktan daha da beter eder. O kadar büyük kötülükler yaptılar ki kardeşlerine. Şaşkınlıkla onu izliyorlar. Yusuf bunu biliyor. Beni buraya siz sattınız ama üzülmeyin diyor. Üzülmeyin.
Kendinizi suçlamayın. Tanrı insanlığı korumak için beni önden gönderdi. Yani ne demek istiyor Yusuf? Burada Tanrı'nın gerçekten büyük bir planı vardı, biliyor musunuz? Rab böyle bir kuraklık, bir kıtlık ortaya çıkacağını biliyordu. Ve sizleri de bütün dünyayı kurtarmak için de beni Mısır'a gönderdi. Evet, siz buna alet oldunuz. Siz sorumluydunuz açıkçası. Ama Rab bunu da kullandı ve beni de sonra da yöneticiliğe çıkartırdı. Ve hani bu Tanrı'nın planı dahilinde olan bir şey. Kendinizi suçlamayın diyor. Tanrı insanlığı korumak için bütün bunları yaptı. Çünkü 2 yıldır ülkede kıtlık var. 5 yıl daha sürecek. Kimse çift süremeyecek. Ekim biçemeyecek. Tanrı yeryüzünde soyumuzu korumak ve harika biçimde canınızı kurtarmak için beni önünüzden gönderdi. Beni buraya gönderen siz değilsiniz. Tanrı'dır. Yusuf'un ne kadar farklı bir bakış açısı var. Onun kadar haksıza uğrayan insanlar pek nadir. Yani kendi ailesi, abileri tarafından satıldı, iftiraya uğradı, zindana atıldı. Yani sürekli olarak başına kötü şeyler geldi. Ama her şey değişti. Ve Rabbin burada işleyişini gördü. Yusuf'un bakış açısı çok ama çok farklı. Diyor ki hani evet siz yanlış bir şey yaptınız. Ama Rab bunu iyiliğe çevirdi. Hiç merak etmeyin, korkmayın. Ben sizden bunun intikamını alacak değilim demek istiyor. Beni buraya gönderen siz değilsiniz, Tanrı'dır. Beni Firavun'un baş danışmanı, sarayın efendisi, bütün Mısır ülkenin yöneticisi o yaptı, Tanrı yaptı diyor. Hemen babamın yanına dönün. Ona oğlun Yusuf şöyle diyor deyin. Tanrı beni Mısır ülkesine yönetici yaptı. Durma, yanıma gel. Ve sana en güzel yerler vereceğim, yerleştireceğim. Yani ne diyor? Gidin bir an evvel babamı çağırın, getirin. Biz burada birlikte yaşayacağız. Çünkü kıtlık daha sürüyor. 5 yıl daha var. Zor bir dönem bizi bekliyor. Ama ben size bakacağım diyor. Tabii ki düşünebiliyorsunuz. Bu anda abileri halen böyle <laughs> ağızları açık adama bakıyorlar. İnanamıyorlar. Bu mu Yusuf? Tabii ki Yusuf şimdi artık onların dilinden, Kenan dilindeki İbranice dilini kullanıyor, hitap ediyor, artık kanıtlıyor kendini. Ve tabii ki inanamıyorlar. Yusuf da farkında. Diyor ki hepiniz gözlerinizle görüyorsunuz. Kardeşim Benyamin, sen de görüyorsun. Konuşanın gerçekten ben olduğumu, Mısır'da ne denli güçlü olduğumu ve bütün gördüklerinizi işte gidin babama anlatın. Söyleyin. Gerçekten oğlun Yusuf yaşıyor. Yaşıyor.
Gidin babamı çağırın, getirin diyor. Sonra işte Benyamin'e özellikle yöneliyor. Boynuna sarılıp diyor ki ağlamaya başlıyor. Benyamin de ağlayarak ona sarıldı. Sonra kardeşleri onunla konuşmaya başladı. Yani yavaş yavaş buzlar eriyor. Artık şaşkınlık kalkıyor. Ve hani ne uğradıklarını şaşırdılar zaten. O anda tabii ki Firavun duyuyor. Evet, Yusuf'un kardeşleri gelmişti yanına. Ve seviniyor aslında. Gidin işte hayvanlarınızı getirin, ailece gelin, yerleşin, size en güzel yerleri vereceğiz diye söz veriyor. Gözünüz arkada kalmasın çünkü Mısır'da en iyi ne varsa sizin olacak diye söz veriyor Firavun. İsrailoğulları söyleneni yaptı. Firavun'un buyruğu üzerine Yusuf onlara araba ve yol için azık verdi. Hepsini birer kat yedek giysi, Benyamin'e ise 300 parça gümüşle 5 kat yedek giysi verdi. Çok ilginç. Köle olarak satılan Yusuf şimdi onlara giysi veriyor, erzak veriyor, para veriyor. Yani her türlü onlara iyiliğini gösteriyor. Böylece babasına Mısır'da en iyi ne varsa hepsiyle yüklü 10 eşek, yolculuk için buğday, ekmek ve azık yüklü 10 dişi eşek gönderdi. Kardeşlerini yolcu ederken de onlara ne diyor? Yolda kavga etmeyin arkadaşlar. Yolda kavga etmek yok. <laughs> Yani biraz anımsıyor geçmişi. Hani ilk onlarla yaşadığı sorunlar. Yani ne olur bundan sonra o eski şeyleri yaşamayalım demek istiyor. Şimdi işte Yusuf'un kardeşleri Mısır'dan ayrılıp Kenan ülkesine, babaları Yakup'un yanına döndüler. Ona Yusuf yaşıyor dediler. Yani yine harika bir olay. Yani görmek de isterdim bunu. Yani bir anda işte geliyor abiler, kardeşler, bir sürü eşek, bir sürü yiyecek, bir sürü giysi. Babaları ne oluyoruz? Nasıl geldiniz böyle? Bir anda düşünebiliyorsun. Hepsi böyle haykırıyor. Yusuf yaşıyor baba. Üstelik Mısır'ın yöneticisi olmuş. Yani inanılmaz bir şey. Babaları donup kaldı. Onlara inanamadı. Yusuf'un kendilerine bütün söylediklerini anlattılar. Kendisini Mısır'a götürmek için Yusuf'un gönderdiği arabaları görünce Yakup'un ancak o zaman biraz gözleri açılıyor ve keyfi yerine geliyor. Diyor ki evet, demek ki doğru. Tamamdır diyor. Oğlum Yusuf yaşıyor demek. Ölmeden önce gidip onu göreceğim. Evet. İnanılmaz bir hikaye. İnanılmaz bir olay. Ve Rabbin gerçekten çok kötüye doğru giden bir olayı nasıl iyiliğe çevirdiğini görebiliyoruz. Rabbin artık hikmetini, bilgeliğini burada net bir şekilde görebiliyoruz. İnanılmaz bir şey. İşte bu Rabbin işidir. Rab gerçekten baştan beraber bu işin içindeydi. Ve hani bu bizim için de büyük bir teşviktir.
Bizler bu döngünün içinde neredeyiz bugün bilmiyoruz belki ama bazen çok kötü bir dönemden geçiyor olabiliriz. Ve unutuyoruz ki Rab gerçekten bu kötü olanı da iyiliğe çevirebiliyor. Evet, belki bugün deneniyoruz. Belki bugün zorluk çekiyoruz. Ama bir gün Rab bizi yüzeye çıkartacak, daha da yukarıya taşıyacak. Eğer kendisine güvenirsek, eğer kendisine sadık kalırsak sonuna kadar Rab kötü günlerimizi bile gerçekten iyi günlere çevirebilir ve kaybettiğimiz her şeyi gerçekten fazlasıyla bize geri kazandırabilir.